Fatiha. Selamun Aleyküm. Vessalatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab Resul. Meded ya Meşayih Destur Mevlana Şeyh Abdullah Fazlı Hasan Şeyh Muhammed el-Hakkani Meded. Tarikatuna as-suhba vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Vel fecr ve leyal aşr. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle bu yemin ediyor. Bu mübarek günler galiba bu akşam ya yarın akşam girer. Tabi e, takvim olarak bu akşam gösteriyor ama gene de aya bakmak lazım. Bu on gece diyor. On gece e, büyük gecelerdendir. Bunları Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, oruç tutmak ve büyük fazilettir. Normal günlerin orucundan daha iyi. Oruç tabi farz olan Ramazan'dır. Ramazan dışındaki hepsi sünnet, nafile oruçlardır. İsteyen tutabilir, istemeyen tutmaz ama şey olanları tutmak, faziletli günler tutmak kazançtır, büyük bir nimettir yapabilene. Yapamadığında Allah affetsin. Son sekiz dokuz tuttur ya en azından Arefe günü dokuzunu tutması, tutmak e, iyidir, onu kaçırmamak lazım. Tabi bu günlerde yapılan hayır hasenat da daha fazla kıymetlidir. Bu mübarek günlerde e, Arefe Cuma günü olursa Cumartesi e, Hacül Ekber, yani o gün o sene Hacül Ekber senesi olur. Bilmiyorum bu sene nasıl yaparlar. E, Hacca gidenler artık oraya tabi oluyor. Onun e, şeyi Allah kabul eder Allah'ın izniyle. E, Hacül Ekber ise yetmiş hacılık sevabı var.
Tabii ama şimdi hele bu seneler bir hacılık bile yapsa insan öpüp başına koysun, koysun derler. Hakikaten öyle, çünkü çok zor gidiliyor. Allah ömür verirse yetişir insan. Yani vermezse sırası gelene kadar çoktan ahirette irtihal etmiş olur. Ama onda niyet varsa niyetine göre Allah onun da hacılığını kabul etmiş olur. Çünkü dediğimiz gibi kolay mesele değil. Her gün daha zor oluyor. O da tabi Allah'ın hikmeti, Allah Azze ve Celle'nin hikmeti. Eskiden altı ayda gidiyor. Bazıları bir senede ta nerelerden gelirlerdi. Gelene kadar altı ay bir sene en azından kırk gün, iki ay falan sürerdi hacılık meselesi. Yol zordu. Oraya gidince rahat ederlerdi ama şimdi tersi oldu. O da dediğimiz gibi hac meşakkat, meşakkatli ibadettir. Kolay ibadet değil. Ne kadar istersen en e, lüks e, şey yap, gene sıkıntı olur. O sıkıntı da e, mümin için faydadır. Mümine ecir sevaptır. O sıkıntı çekti diye şey yaptı. Onun için şey yapmamak lazım. Hacca giden insan sabredecek. Kendi halinde başkasına eziyet vermeden hacılığını yapıp dönene ne mutlu. Çok güzel. Çünkü Allah Azze ve Celle hacda kavga etmeyin, münakaşa yapmayın. O, çok şeyler var. Hele e, bazı bizim aklı evvel, en çok aklı evvel Türk hacıları gidip orada siyaset konuşur, şunu konuşur, bunu konuşur. Ya sen zaten zor bela gitmişsin oraya. Siyasetten ne de kafanı sil bu şey siyaseti, politika meselelerini. Sen Allah'a yalvar, Allah Azze ve Celle o üç beş gün orada şey yapar, dünyadan kop. Hiç bakma ne yapmışlar, ne etmişler. Dünya oldu olalı zaten e, aynı şekilde gidiyor. Yani hiçbir zaman cennet olmamış dünya. Cennet e, Allah Azze ve Celle'nin yolunda olan o cennet onundur. Dünyada da cennet, ahirette de cennet. Yok dünyaya gidip de hacda sen yok şu parti, şu adam böyle yaptı, şu böyle yaptı. Ya bırak onları. O senin vazife değil. Hacda sen kendin e, e, sağlam dur. Kendine dünyayı unut. Dünyayı unut. Oradaki şeye bak. Namazını kıl. E, çarşı pazar gerekmez zaten, her tarafta artık çarşı pazar aynıdır. Hiç oradan buradan işte dolaşmaya gerek yok. Yapabildiğin kadar ibadetleri Mescid-i Haram'da, Kabe'nin etrafında yap. Yahut Mescid-i Nebevi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in mescidinde yap. Oturup da otelde yok, bu otel çok para verdik. Otel tam Kabe'yle beraber orada imamla biz odamızda e, tabi oluyoruz. E, olursan Allah kabul etsin. Ama daha hayırlısı sen gidip orada Kabe'nin yanında, tabi Kabe'nin yanında artık dur, bırakmıyorlar da aynı yerde olsa yukarıda aşağıda bir yerde durup e, namazını, ibadetini yap. İnşallah Allah kabul etsin. Allah insanlara da nasip etsin. Niyet edenlere de niyetlerine göre versin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.